2n ve 2n artı 2 sayıları ardışık çift iki sayıdır. Bu sayıların EBOB'u arkadaşlar daima 2'dir. 2n artı 2 ve 2n artı 4 yine ardışık çift sayılardır. EBOB'u 2'dir ancak burada ekokunu soruyor. Ekoku için de bu ikisini çarpıyoruz. 2n artı 2 ile 2n artı 4'ü 2'ye bölüyoruz. Burası 4 olacak. Burada sadeleştirdiğimiz zaman ne olur? Burası 2 çarpı n artı 1 çarpı 2 çarpı n artı 2 bölü 2 olur. Bu ikiler giderse 2 çarpı n artı 1 çarpı n artı 2. Bunu da getirip buraya yazıyoruz. 2 çarpı n artı 1 çarpı n artı 2. 2 sayısıyla bu ikisinin ekokunda arkadaşlar büyük olanı alırız. Dolayısıyla 2 çarpı n artı 2 çarpı n artı 1 220'ymiş. Sadeleştirirseniz n artı 1 ve n artı 2 gibi ardışık iki sayının çarpımı 110. Yani 10 çarpı 11 110 gibi düşünebiliriz. Yani n artı 1'imiz burada 10'dur. Dolayısıyla n 9'dur. Cevabımız C şıkkı. AB birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere AB sayısının pozitif bölen sayısı 2 olan ve 2'den büyük olan bir sayı olduğu söyleniyor. Şimdi pozitif bölen sayısı neydi? X üzeri A, Y üzeri B gibi açtığımız zaman bir sayıyı bu üstteki A ve B'yi birer artırıp çarparsak sonuç 2 yapıyormuş. Dolayısıyla burası 2'ye 1 gibi. Yani A sayısı 1'dir, B sayısı da 0'dır. Yani bizim aslında aradığımız sayı x gibi asal bir sayıdır. A ve B'nin asal bir ekokunun olabilmesi için A'nın 1, B'nin asal bir değer olması gerekir ya da tam tersi. Bir tanesi 1 olduğuna göre EBOB'u 1'dir tabii ki. Bu B asal sayısı arkadaşlar 2'den büyük olmak zorunda. Çünkü çarptığımız zaman bize ekoku verecek. Dolayısıyla burayı 3, 5, 7 gibi değerler düşünebilirsiniz. Buradan eksi 1 üzeri 1 artı herhangi bir tek asal sayı eksi 1 üzeri çift durumu doğurur. Bu da daima pozitiftir. İkinci ifade doğru. Benzer şekilde eksi 3 üzeri a çarpı herhangi bir tek asal sayı eksi 3 üzeri tektir. Eksi 3'ün tek kuvvetleri de eksilidir. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru. Cevabım E şıkkı. P asal sayısının tam katları A kümesi, R'nin tam katları B kümesi, T'nin tam katları da C kümesine yazılmıştır.
220, 245, 330 ve 350 sayılarını buraya yerleştiriyoruz. 2 tanesi sarı, 2 tanesi de mavi bölgede. Buna göre PRT'nin toplamı kaçtır? Bunları önce çarpanlara ayıralım. Burası 5 çarpı 44, 5 çarpı 11 çarpı 2 üzeri 2. 245 5 çarpı 7 üzeri 2'dir. 330 sayısı 3 çarpı 110 gibi çarpanlara ayrılabilir. Burası da 5, 22, 2 çarpı 11'dir. Son olarak 350. 350 sayısı 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1'dir. Burada hangi asal sayılar kullanılıyor? Önce buna bakalım. 2, 3, 5, 7 ve 11. 5 hepsinde ortak. Ancak 2 hepsinde ortak değil. Dolayısıyla biz PRT kümesi 2'nin katlarıdır diyemeyiz. Dolayısıyla 2'yi almıyorum. 4 tane asal sayımız var. Şimdi biz bunlardan 3 tanesini PRT olarak kaydedeceğiz. Bunları da ikişer ikişer seçersek bakın 2 tanesinde 11 var. Yani şuradakiler 11'in katları olsun. Geriye 2 tanesinde de 7'ler var. 7'ler de burada olsun. 7'nin katları olan sayılar da burada olsun. 5'in katları olan sayılar da tam ortada olacak şekilde normalde nedir? 5 tane sayı olsa bu şekilde yazılabilir. Ancak buraya 5'in katı olanları yazmak zorunda değiliz. Yani buradaki R'miz 5, T'miz 11, P'miz de 7'nin katları olan sayılardır diyebiliriz. Yani 11, 7 ve 5'in toplamından 23 cevabımız E şıkkı. Kütleleri tam sayılar olan cisimler kullanıyoruz. İki farklı tartıda ikisinde de ABC kilogram olduğunu görüyoruz. Burada bakın kaç tane x var? 6 tane. 6x artı 4 ABC'ye eşit. Aynı şekilde 5y artı 3 yine ABC 3 basamaklı değerine eşit. 6 eksi 4 2, 5 eksi 3 de 2. Dolayısıyla her iki tarafa 2 ekleyelim. ABC artı 2 sayısı 6x artı 6, 5y artı 5 gibi hem 6 hem de 5'in ortak olan bir katıdır diyebiliriz. Yani 6 kere 5 30 olduğuna göre bu sayımız 2 basamaklı olsaydı en azından 30 olacaktı. 3 basamaklı dediğine göre bu 30 sayısını 10 ile çarpsak 300, 600, 900, sonra 30 30 eklersek 930, 990'a kadar gidebiliriz. Yani aradığımız ABC'nin iki fazlası 990. Yani ABC sayısı 988'dir. Yerine yazalım. A'mız 9, B 8, C de 8. Yani burada 9 artı 64'ten aradığımız değer 73 ile B şıkkıdır.